Bugün yirmi dört Temmuz Basın Bayramı. Fakat ne yazık ki biz Basın Bayramı adı altında bu kutlamayı yapamayacak duruma geldik. Çünkü özellikle son süreçte basının içerisinde bulunduğu ekonomik durum ne yazık ki bizi kutlama yapmanın ötesinde bir duruma itmiş durumda. Tabii biz sürekli gazetecilerin ekonomik durumundan söz ediyoruz. Fakat bir şeyin altını ısrarla çizmek istiyorum. Biz ne yazık ki gazeteciler olarak bir ve beraber olmayı beceremiyoruz. Özellikle son dönemde çok ciddi bir şekilde ayrışma içerisine girmiş bulunmaktayız. Siyasiler, bürokratlar hepsi gelip geçicidir. Ama yine sahada gazeteciler olarak bizler omuz omuza vereceğiz. Derdimizi biz birbirimizle paylaşacağız. Dolayısıyla herhangi bir isim için birbirimizi kırmayalım, birbirimizi üzmeyelim. İlla ki gazeteciyiz, eleştireceğiz. Yeri gelecek çok sert çıkacağız ama birbirimize sahip çıkmasını bilelim. Sektör ekonomik olarak bir tarafa evriliyor ama en azından biz bir küme oluşturalım ve birbirimize sahip çıkalım.